Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz üzere iki tane mega kutu açacağım. Fazla da info vermek istemiyorum. Direktmen başlayalım. İlk önce şuradan 10 taşımızı aldık ve tamı tamına 80 tane taşımız var. 80 taşya mega kutu geliyor. Şu anda yine kasma birazcık düzelmiş. Bu arada Clancy diye herhalde yeni karakter gelmiş. Nasıl bir karakter olduğunu da yorumlarda sizlerden bekliyorum. Ve Bismillah diyerekten aldım. Hadi bakalım. İlkinden 5 yazdı arkadaşlar. 2 elmas verdi. İlkinden bir şey çıkmadı. Şimdi ikincisini de bastım. Bakmak istemiyorum. Ya 4 ne arkadaşlar, bana niye bunlardan hiçbir şey çıkmıyor ya? Ulan 80 taşım boşa gitti ya. Gitsem onun yerine başka bir kostüm alsam vallahi çok daha kârdaydım. Hayır arkadaşlar, hesap da full değil yani. 20-30 mu ne karakter var. Neyse, sağlık olsun diyorum. Yapacak bir şey yok. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.